Şimdi ne yaptık? Kasalarımıza göre şey kapılarımıza göre kasalarımızın boylarını kestik. Dediğim gibi bu montajını yaptığımız bu meşhur markanın sağı solu var kasalarında dedik. İşte sağ tarafa sağ kasayı topladık. Sol taraf açılanları solu topladık. Başlıyoruz. Şimdi başlarken bir, başlığımıza terazi tutuyoruz. Bir, başlığımız muhakkak terazide olacak. Muhakkak. Oradan başlıyoruz. Usta, terazide değilse ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir şöyle kayıksa ya da böyle kayıksa. Bak diyelim ki şu taraf kalkacak diyelim. Buradan teraziden göreceksin onu zaten. Kalkması gerektiğini göreceksin. Hemen altına bir iki milim, üç milim neyse parça koyarsın. Kasanın altına kaldırırsın. Velhasıl yaparsınız yani. Burayı muhakkak teraziye alacağız. Muhakkak. Ondan sonra şöyle kamalar hazırlarsınız. Bak inceden kalına doğru. İnceden kalına doğru böyle kamalar hazırlarsınız. Kasayı koyacağınız yerdeki boşluğa göre belki bir tanesi yeter. Yetmezse bir tanesini içten, bir tanesini de dıştan, buradan alttan çek iyi gözüksün. Bak bir tanesini bu taraftan, bir tanesini de bu taraftan, alt taraftan çek abi. Koyarsınız bu şekilde. Bak bu şekilde koyarsınız. Tamam mı? Bak ondan sonra başlarsın buna tıklamaya. Tıklamaya ama bak vurmaya değil. Bunu biraz bunu vurursun, biraz bunu vurursun, biraz bunu vurursun. İnceden kalına doğru gittiği için kama gittikçe gittikçe sıkışır. Sıkıştığı zaman da kasayı aşağıya bastırır. Bu kasanın kayma olasılığı biter. Tamam mı? Şimdi ben önceden sıkıştırdığım için bunları alıyorum. Bak şöyle. Böyle. Güzelce sıkıştırdım. Şimdi ikinciye terazi alacağımız yer menteşe tarafı. Onu da teraziye almadan önce şöyle şu kıymetli bilgiyi vereyim. Duvara kasayı ortalarız bak. Duvara tam ortalarız bak. Burada da birazcık sıva payı var. Gördün mü? Burada da birazcık sıva payı var. Ortaladım bak şu an bunu ben kasayı. Ondan sonra terazimi alırım elime. Bak bu üstünü ortaladıktan sonra terazimi tutarım. Artık terazim ne istiyorsa ona bakarım. Bak ne istiyor? Ayağı diyor ki dışarıya doğru al. Şöyle bir tane plastik tokmağınız olur elinizde. Plastik çünkü kasaya zarar vermesin. Bak terazim bunu dışarıya al dedi bana. Dışarıya doğru vuruyorum. Şimdi terazim bunu bana dışarıya al dediği için bak hala dışarıya al diyor. Bak ben vurdukça bak Yusuf teraziye tut abi. Bak ben vurdukça bunu dışarıya doğru bak terazim geliyor bak. Geliyor geliyor. Artık bittiği yerde duracağım. Gördün mü? Bak tam teraziye odaklan. Bak terazim tam yerinde şu an. Ondan sonra bak buradaki boşluğu görüyor musun? Yok denecek kadar az. Bak buraya bak. Bir sürü boşluk kalmış. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru bunu yatıracağım şimdi. Bak.
Yatırıyorum böyle. Ta ki boşluğu eşitleyene kadar. Yani aynı boşluk kalana kadar. Tamam mı? Şöyle bakıyorum, hemen hemen boşluklarımı eşitledim. Yalnız bu her kapıda böyle olmayabilir. Onu anlatacağım. Bak farklı kapılar var. Onları anlatacağım. Farklı yerler çıkacak. Dişsiz yerler çıkacak. Onları hep anlatacağım. Burası bayağı sıkıntılı bir yer ama sıkıntılı yerde öğrenirseniz zaten kavi usta olursunuz. Sonra ortaladım bak bu boşlukları. Sonra şuranın terazisine tekrar baktım. Bak şu an terazide. Sonra buranın terazisine bakıyorum. Bak. Bak görüyor musun? Bak, menteşe tarafında çalışıyorum ama bak orayı hiç ellemiyorum bak diğer tarafa. Bak burası da diyor ki içeriye doğru götür bu kasanın ayağını diyor. Bak. Eğil aşağıya bak, buradan içeriye doğru vuruyorum. Bak. Hem terazim tutuyor. Tabii bu bu kapıyı üzerine asmadan bu yaklaşık şey olur bu. Yaklaşık terazi olacak burası. Yani yüzde yüz terazi kapıyı astıktan sonra olacak. Kan, kapıyı üzerine astıktan sonra onu da söyleyeceğim. Hı. Bak hala istiyor, görüyor musun bak? Hala alt gidecek diyor. Bak. Bak. Çok yaklaştım. Çok yaklaştım biraz daha. Tamam. Gördün mü? Bak. Tamam. Ama dediğim gibi bu yaklaşık bak bu. Çünkü kapıyı tera kapıyı buraya astığımda kapıya göre asıl teraziyi verecek. Şimdi buraya buraya ellemiyorum bak hiç. Hiç dokunmuyorum buraya. Neden? Kapıyı asacağım. Burayı kapıya göre hareket edeceğim. sekizlik. Bak burası şu an yedi buçuk geliyor, görüyor musun? Buraya pervaz şu an girmiyor. Ne yapacağız bunu? Biraz daha sağa kaydıracağız bak bu kasayı. Bak şöyle sağa kaydıracağız. Tutacağız buraya. Buranın fazla boşluk var falan, ona bakma. Şöyle bak sekiz nokta üç geldi bu. Şu an bu sekiz nokta üç. Buraya pervaz şu an girer. Tamam mı? Yani şu ölü noktalarda, kör noktalarda pervaz takacağımızı hesap edeceğiz. Tamam mı? Bir sonraki hamlemizi hep hesap ederek gideceğiz yani. Bak bunu bu tarafa çektim. Bak buradan buraya pervaz payımı verdim. Bak sekiz nokta üç. Pervazım sekiz santim. Rahat rahat girecek buraya. Tamam. Bu videonun başında da söylediğimiz gibi meşhur bir firmanın kapısı bunlar. Onların montajını yapıyoruz. Kasalarımızı da sıkıştırdık. Terazimizi aldık. Başlığı ve menteşe tarafını. Şimdi e, kapısına menteşelerini takıyoruz. Dediğimiz gibi sağa açılan kapıya sağ menteşe, sola açılan kapıya sol menteşe. Üzerlerinde de yazıyor zaten. Sağ sol diye üzerlerinde de yazıyor. Paketinde yazıyor değil mi? Bunda yazmıyor. Evet, paketinde yazıyor zaten. Alıyoruz. Hemen yerleri açık zaten bu dediğim meşhur firmanın Böyle takıyoruz yerlerine. Bak oturtturuyoruz. Böyle hazır C N C ile yerleri açılmış zaten. Tamam. Şimdi vidalarını atıyorum. Bu şekilde vidalarını da atıyorum. Bunların arkadaşlar vidaları, bu meşhur markanın vidaları, e, menteşe paketlerinden vidaları da çıkıyor. Bu uzun vidalar kapıya, bir de kısa vidalar bu menteşelerin karşılığı olan kasadakine atıyorsunuz. Kısa vidaları oraya atıyorsunuz. Uzun vidaları kanada atıyorsunuz böyle kapıya.